Gel kızım gel. Gel. Biz çarşamba gün geldik. Hayvana geziye, malak davluda duruyor. Rahatımız çok iyi yayladı. Burada geçiyor artık hayvanlarla geldik. Zaten eşyayı eyletmiyoruz biz köyü. Eşya oldu gibi duruyor.
Siz burada yaşayacaksınız.
Allah nasip ederse, kolaya yakalanmazsa.
Ne zamana kadar duracaksınız siz de burada?
Kasım'a kadar.
Kasım'a kadar burada duracaksınız.
Allah nasip ederse Kasım'a kadar buradayız.
Şey o dönemi bu, e, yayla burada geçirelim dedik. Zaten evimiz vardı. E, tavuklarımız, hayvanlarımız var.
Kapanma bitene kadar burada duracaksınız.
Evet, burada yani yaz sonuna kadar duracağız nasip olsa.
Peki nasıl? Kalabalık mı? Eskisi gibi mi?
E, şimdi gelip gidemeyiz diye kapa, eskisi kadar kalabalık değil. Şey bu yasaklardan dolayı ihtiyaçlarımızı göremeyiz, gelip gidemeyiz diye az yani.
Az insan geliyor.
Az insan şimdilik. Evet.